Çin uydusunun Ay'da keşfettiği maden tesisi. Neden kimse Ay'a yıllardır ayak basmıyor? Hiç merak ettiniz mi? Bu soruların cevabı zamanla karmaşık ama daha da kolay olabiliyor. Doktor Michael Salla doğal uydu yüzeyinde dünya dışı askeri bir endüstriyel kompleks olduğuna işaret edip şu anda Ay'da insanlar ile birlikte çalışan yabancı bir rejimin güçlü bir olasılık olduğunu söylüyor. Çin, ay yüzeyine işletim tesisini andıran karmaşık, ilginç bir binanın fotoğraflarını yayınladı. Bu da Doktor Salla'nın ve diğerlerinin iddialarını destekliyor. Ve bu görüntü hala Ay'da yürütülen gizli operasyonların varlığını temsil ediyor. Aynı zamanda bundan Çin hükümetinin dünya dışı ziyaretçiler ile temas halinde olduğu da ortaya çıkarılabilir. Bu olay aynı zamanda Çin'in devasa radyo teleskoplarına neden yatırım yaptığını da açıklıyor. Çin, Chang'e iki Ay uydusu tarafından çekilen görüntülerde açıkça ay yüzeyindeki bina ve yapıların resimleri belli olmakta. İsimsiz bir kaynak tarafından gönderilen ve bazı servislere de yollanan resimler ile beraber NASA'nın kasıtlı olarak Ay'daki eski eserler ve tesisleri yok etmek için bir çaba içinde olduğu ve Ay'ın önemli alanlarını bombaladığı iddia ediliyor. Çin, dünya dışı gerçekliği tam olarak açıklanmasının doğru olarak bulduğunu söylemekte. Eğer bu görüntüler ve gelecek olanlar gerçek doğrulandıktan sonra NASA'nın yolsuzluğu ve büyük örtbas hareketinin ortaya çıkacağı iddia ediliyor. Çin, önümüzdeki hafta ve aylarda Chang'e iki E'nin kaydettiği tüm verileri ve görüntüleri serbest olarak yayınlayacağını bildirdi. Bu belki de yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Dünya hükümetlerinin Ay'daki madenleri ve mineralleri sömürmek için gizli bir anlaşma içinde olduğu söylenmektedir. Bu anlaşma ve ittifakın gizliliği açıklanabilir. Evren içinde yaşayan diğer uzaylı türleri tarafından da bu anlaşma imzalanmış olabilir. Ancak açgözlülük insanlar arasındaki ortak bir özellik olduğu için birilerinin bu ittifakın dışında bırakılmış ve sonunda insanlık için önemli olan bu gizli proje açığa çıkmış durumdadır. Sayısız söylentiler ayın karanlık tarafında bulunan bir uzaylı üssünden söz eder.
Bu kısım uydularda asla görülmez. iki bin dokuz yılında NASA açıkça belli nedenlerden dolayı Ay'ın bir bölümünü bombaladığı da sır değildir. NASA Genel Müdürlüğü'nden kaynaklanan diğer sızdırılmış görüntülerde de Ay'ın üzerinde farklı yapılar bulunduğu ve bunların doğal olmaması da muhtemeldir. Amerikan Deniz Kuvvetleri İstihbarat Topluluğundan Donanma İstihbarat Subayı Bilirkişisi Milton Cooper, uzaylı üssü ve ay komplolarında konuşan en ünlü kişiler arasında yer almaktadır. Ayın karanlık yüzünü tarif etmek için kullanılan terim olan Luna ve Cooper'a göre ana amacı belirli malzemeler için yeraltı madenlerini toplamak, ayrıca uzaylılar tarafından malzemelerin depolandığı ve aynı zamanda küçük uçan dairelerinin derin uzay seyahatinde kullanılan büyük ana geminin de burada olduğundan bahsedilmektedir. Ayın karanlık tarafındaki Luna uzaylı üssünün ilk görüntüleri Apollo astronotları tarafından çekildi. Burada ana gemiler görüldüğüne dair raporları ve çok büyük makineler kullanılarak bir madencilik operasyonu yapıldığını Milton Cooper ortaya koydu. Çinlilere göre ortaya çıkan aslında Luna adlı maden işletme tesisinin küçük bir kısmıdır. Sonuçta orada kendi türümüz tarafından şiddetle kullanılan sondaj cihazları olduğu ve doğal oluşumu yok ettiği de düşünülmektedir. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.